Ya bu sevdalandım. Ne demek? Ne demek bu kara sevda? Kara sevda ne? Nasıl bir sevda bu?
Ekrem'e mi? Albaya mı?
Filiz ne diyorsun?
Abi, abi. Bu Filiz abla bana neler ediyor sen bir bilsem. Tehdit ediyor beni.
Allah kuru iftiradan saklasın.
Ne iftira, ne iftira? Sen demedin mi ya git ya abine gider neler neler anlatırım demedin mi?
Ne anlatacak, ne söylenecek, ne?
Söyle hadi, söyle, söyle.
Ama Hasan önemli bir şey değil. Peki. Gülnaz bizim Ekrem'i albay zannedip ona tutulmuş. Bu.
Ne tutulması?
Tutulma yok, tutulma yok abi. Tutulma yok. Hiç öyle bir şey yok.
Yaş, beni delirtmeyin, şunu adam gibi anlatın.
Abi sitede bir takım sorunlar olmuş.
Sonra?
Ne inanmıyor musun? İnanmayacak mısın? Sen inanmazsın. Çünkü seni sevmiyorlar, beni seviyorlar. Ben halktan bir insan olduğum için barlarına basıyorlar, görüşlerimi önemsiyorlar, benden fikir al.
Gülnaz fazla konuşma, sadede gel.
Abi işte benim fikirlerime başvurdu. Normal bir sohbet ediyorduk site hakkında. Onu yanlış yorumladı, sana da öyle söylüyor, iftira atıyor.
Ya site işlerine mi gönül verdin yani, onu mu diyorsun?
Hayır. İstanbul'a. İstanbul'a sevdalandım. Boğaz, balık, ekmek, martılar. Yani bu şehre hep şiirler yazılmış. Ben de sevdalandım.
Allah'ım ne sınırlı bir hayal gücü. Ey bay söylüyorsun, organik bir yalan söyle.
Ben istenmediğimi anladım zaten, biliyorum istenmediğimi ama konu artık benim namusuma geldi. Sen de beni biraz ezdiriyorsun abi, kusuruma bakma.
Bana bak Gülnaz. Saçma sapan konuşma kız.
Hiç saçma değil, benim artık burama kadar geldi.
Orası tam olarak neresi Gülnaz? Sen çünkü bayağı bir dayanıklı çıktın.
Filiz, sen de yangına körükle gitme Allah aşkına.
Siz merak etmeyin, ben zaten gideceğim. Çok yakın bir zamanda gideceğim. Bir iki küçük işim var, onları halledeyim, tasımı tarağımı toplayacağım. Yolcudur Abbas. Ama ikinize de çok kırgınım. Kırgınım.
Ya Filiz şuna ne uğraşıyorsun Allah aşkına ya? Bak senden bu kadar zaman rica ettim. Tamam bunu sevmek zorunda değilsin ama saygı göstermek zorundasın.
Hasan benim uğraştığım falan yok. Gideceğim diyor, gitmiyor bir türlü. Bu yani.
Tamam şimdi o iş gidene kadar bir daha hır gür falan duymak istemiyorum.
Tamam, tamam. Zaten uğraşılmaz bununla.
Filiz, bak gör intikamımı nasıl alacağım senden. Sen görürsün. Abi, sana şey soracaktım. Benim Urfa'dan bir arkadaşım İstanbul'a gelecek de onu bir hafta evde misafir etsek senin için uygun olur mu?
<clears throat> Ya benim için sakıncası yok da tabii bunu Filiz yengene sormak lazım.
Yok canım, tabii ne diyeyim ki ben, buyursun.
Sağ ol, sağ ol. Zaten ben de onunla beraber dönerim artık Urfa'ya.
İnşallah hayırlısı.
Ben de onu sordum, ne zaman dönüyorsun?
Elimin tersinde.
Uzatmasan mı sen de artık ya?
<clears throat> Oğlum bak sana bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra bu evin içerisinde hayalet gibi dolaşma yok.
O ne demek baba?
Oğlum var mısın yok musun belli değil. Geceleri geç yatıyorsun, öğlene kadar uyuyorsun. Ben böyle yarasa gibi bir evlat istemiyorum ya.
Baba, ben akşamları çalışıyorum ya. O yüzden geç yatıyorum. Şu sofraya bile inan sırf senin için indim ya.
Beni alakadar etmez. Bundan sonra herkes sofraya aynı anda oturacak, o kadar.
Peki, tamam. Madem sen öyle istiyorsun.
Ay vallahi bilmiyorum abla. Delireceğim yani, anlamıyor. İma ediyorum, anlamıyor. Açık açık yüzüne söylüyorum, para etmiyor. Yok yani, yok. Şapkasıza, açık yüzsüzlük, tahammül edemediğim üç şey, üçü de bunda mevcut. Ben daha sana ne diyeyim artık?
Albay olayı da mı sökmedi?
Yok hayatım, yok. Ne sökecek Allah aşkına, teflon gibi hiçbir şey tutmuyor ki üstünde. Vız geliyor, tırıs gidiyor.
Hasan ne diyor bu işlere?
Hasan lal oldu. İşte kardeşimdir, idare et diyor. Ne desin? Yapacak bir şey yok ama ben bununla aynı evde yaşayamam.
Ne yapsın adamcağız, o da arada kalıyor işte yani, o da haklı.
Dur bakalım şimdi galiba dönecekmiş, niyeti var gibi. Güya gidecekmiş. Dur, dur aman aman nazar değmesin.
Hmm.
Bir arkadaşı gelecekmiş buna misafir.
Aa,
Yani buna derken bizde kalacak tabii. Urfa'dan. Birkaç gün kalacakmış. Ondan sonra onunla beraber dönecekmiş. Duy da inanma.
kimmiş ki arkadaşı?
Ne bileyim hayatım, kendi gibi bir şeydir herhalde.
Kız, o da temelli kalmaya kalkmasın.
Ben de tam şalterler atar artık hakikaten beni hastaneye ziyarete gelirsiniz. Bitti gitti ya. <laughs> Ya sana bak a diyorum sana ya.
Vallahi.
Ay tövbe estağfurullah. Ay bakma sinirden gülüyorum gerçekten ya. Kendi derdime düştüm, seni de soramadım. Ayça nasıl, ne yapıyor, gezmelerde mi yine, nasıl?
Odasında şu anda. Aman aynı işte aynı. Bildiğin Ayça yani.
Doğrusu.
Gelir birazdan.
Hadi bakalım. Dur ben de bir Irmak'ı arayayım ya.
Hı.
O da gelsin, onu da göreyim.
Allah Allah.
Alo Irmak. Ben teyzendeyim kızım. Hadi gel seni de göreyim.
Hı.
Tamam hadi bekliyoruz. Hadi.
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
Ay. Kız da elbiseyi soracak şimdi. Davete de gidemedim. Ne diyeceğim ben bu kıza?
Ayça! Bak teyzem burada. Irmak da geliyor. Hadi sen de gel yavrum.
Geliyorum anne.
Hep aynalarda. Aynalarda.
Doğru düzgün bir şey de giydi yok. El kadar şeyler üstünde. Nereye hazırlanıyor bu kadar onu anlamadım.
Ay vallahi sen ölüyü diriltirsin.
Ay ay vallahi.
Ay ye şunlardan be.
Dün gece börek yedim, inanmazsın.
Aa.
Gece yarısı evet.
Hamur candır ya, hamur candır.
<laughs> Bence de.
Aa.
Bence de yiyeceğim vallahi. Aman bırak.
Ye vallahi ye, oh.
Teyzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşe'cim. Nasılsın kızım?
İyiyim teyzeciğim, sen nasılsın?
İşte nasıl olsun, idareyi maslahat.
Ne olduğunu tam anlamadım ama iyi bir şey değil galiba.
<laughs> Yok canım, idare ediyoruz demek istedim yani.
Ben geldim.
Ay hoş geldin Irmak'cığım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk ay. Hah.
Irmak'cığım ne haber?
İyi, iyi Ayça'cığım. Senden ne haber?
İyilik, olaylar olmuş bir sürü.
Ay sağ ol Ayça'cığım ya, işte öyle geçti gitti.
Sorma sorma, her yerde ayrı bir olay var.
Kulüpte işler nasıl?
Kulüpte de kavga çıktı evet. Bir gece kapandı ama neyse bu akşam açıyoruz. Bekleriz.
Bakarız ya.
Ayça gitsene.
Evet gel ya, eğlenceli oluyor.
Ay anne, sen Gülnaz abla...
Ha, dur ben de bir şey söyleyeceğim. Bak aynı anda gördün. <laughs> İkimiz birden, evet.
Gülnaz ablayla ne oldu anlatsana, çatlayacağım.
Aman onunla ne olacak Allah aşkına, bir şey olduğu yok. Yaka iğnesi gibi yapıştı buraya.
Ya aslında böyle hani ya tatlı da bir kadın değil mi teyze?
Bence de, bence de.
Irmak. Bak vallahi sinirimi senden alırım ha.
Tamam sen haklısın. Sen haklısın.
Ben hep haklıyım hayatım. Ben haklıyım. Haklılıktan öleceğim ben. Ay neyse. Neyse yükseltmeyin beni şimdi. Başka bir şey söyleyecektim ben. Gelirken hastaneye uğradım da bir mamografi çektirdim.
Öyle mi?
Çok önemli. Hiç ihmale gelmez söyleyeyim size. Kadınlarda en sık görülen kanser türü.
Allah korusun ya.
Evet bak uğradım hastaneye, hatta şey de yaptım. Bir broşür de aldım. Sizin için burada yazıyor her şey. Ne kadar sıklıkta yapılacak, ne olacak. Bir de böyle tatlış kurabiye hediye.
Ya.
Evet aynen. 20 yaşından itibaren her kadının düzenli olarak yaptırması lazım.
Ay Filiz, bak ben huzursuz oldum şimdi biliyor musun? Yani ben o kadar uzun süredir ihmal ediyorum ki bu olayı.
Ay anneciğim öyle deme ya, evlerden uzak.
Evet Allah korusun.
Hayatım korkacak bir şey yok. Sadece düzenli muayene olacaksın bu. Erken teşhis hayat kurtarır diyorlar her yerde.
Doğru söylüyorsun. Ama diyorum ki ben, acaba hep beraber randevu alsak da hep beraber mi gitsek?
Olur vallahi ben varım.
Ben de varım.
Dur, Karsu'yu arayayım, o da gelsin bizle. Dur, dur, dur.
Hı, ara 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 anneciğim tamam.
Evet.
Evet.
O hiç onun aklına mı gelir böyle şeyler şimdi? Oo, başında bin tane dert.